Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'umuzu açıyoruz. Abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi bakalım ne çıkacak. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan? Taşık. Arkadaşlar şimdi ben açacağım. İçinden ne çıktı? İşte mi? Oh, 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 inşallah bok çıksaydı daha iyi. Lan siz bana köpek mi diyorsunuz lan? Sizin var ya. Arkadaşlar şimdi biz Roblox'umuzu açıyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın. Şu, şu iki sala Roblox çok saçma çıktı. Lan! Abone olun. Evet arkadaşlar, bu şimdi biz atacağız şu üç sağla şu çok kötü şeyler çıktı. İnşallah bize çok güzel şeyler çıkar. Lan! Hayır! Aa! Lan bu ne? Vaşak mı geçiyorsun? Aa! Abone olmayı unutmayın. Şimdi ben iki tane açayım da onlar görmesin. Aa, bak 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 bak. Oo, çok iyi bak. Hadi görüşmek üzere. Yarın yirmi dokuz Ekim. Herkesin bayramı şimdiden kutlu olsun diyorum. Hadi bay bay.